Allah Allah, bu niye çalışmıyor ya? Ne oldu ki buna? Niye çalışmıyor bu acaba? Eymen? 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 Oğlum bir araba çalışmıyor babacığım ya. Bir bakar mısın babacığım, niye çalışmıyor araba? Bakar mısın babacığım, niye çalışmıyor bu arabacığım? Ben arabamızı bir tamir et babacığım. Allah Allah. Acaba niye çalışmıyor Eymen bu araba ya Eymen ya? Burak çalışabiliyor mu araba? Çalışabiliyor Burak. Bak bu ara çalışır mı ben buna bak ya. Bence şarjı falan bitmiş olabilir mi sence? Bence Eymen şarj bitmiş olabilir ya. Eymen kapı açıldı sanki. Sanki kapı açıldı ya.
Aku mama. Mama. Küçük mama. Mama.
Eymen. Eymen abiye ne olmuş böyle ya? Abi bebek olmuş. Acıkmış Eymen. Abi bebek olmuş, acıkmış. Eymen abi bebek olmuş, acıkmış Eymen. Abiye mama verek olmazsa. Abi ne yapıyor bu abi ya? Efe kendine gel Efe. Efe ne yapıyorsun ya? Efe sen ne yapıyorsun? Ne yapıyor bu ya? Eymen ne yapıyor bu abi? Efe? Efe ne? Ah, Efe ne yapıyor abi? Eymen ne yapıyor abi?
Mama.
Abi.
Mama.
Ha? Ne yapıyor bu abi ya? Al. Abi bebek olmuş. Abi uyurgezer olmuş. Bebek olmuş. Kendini bebek sanıyor Eymen.
Mama.
Abi kendini bebek sanıyor. Ah, ah, ah. Ah, ah, ah. <laughs> Ah, ne yapıyor Eymen? Abi. Abi Eymen yiyecek abi Eymen. <laughs> Abi Eymen'e dürüm yapmış abi. Abi Eymen dürüm yapmış abi. Eymen kaç, Eymen kaç, kaç. Eymen seni yiyecek abi. Eymen kaç. Eymen kaç abi seni yiyecek. Eymen kaç, Eymen kaç. Eymen kaç, Eymen kaç. Eymen abi seni yiyecek oğlum. Kaç, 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 kaç. Kaç. Eymen kaç. Eymen kaç. Eymen, Eymen, Eymen kaç, Eymen kaç. Eymen. Eymen. Eymen kaç, kaç, Eymen kaç. Kaç, Eymen kaç, Eymen kaç. Eymen, Eymen abi.
Aa, abi tekrar uyudu. Eymen, abi tekrar uyudu ya. Eymen, sen abi yiyecek miydi? Abi sana dürüm yaptı ha. Abi sana dürüm yaptı. Allah Allah. Efe, Efe. Pişt. Bence şey yap. Eymen, eline biraz su getir. Koş, su getir. Eline su getir, su getir. Koş, koş. Eymen, şimdi ne yapacağız biliyor musun? Eline biraz böyle su alacağız, tamam mı? Böyle abinin yüzüne su atacağız. Abi uyandıracağız. Abi kendine gelsin ya. Abi bizi yiyecek ya. Çok acıkmış. Bebek olmuş, çok acıkmış. Kendini bebek sanıyor Eymen. Biraz elimde su alırım. Al eline biraz su al. Yavaş açam, yavaş, açam yavaşça. Hadi al eline biraz su al. Heh. Tamam. Hadi gidelim abi. Abi gerek. Hadi gidelim abi. Hadi gidelim. Ha.
Ne oluyor?
Ha? Hadi hadi.
Ne oluyor?
Sür abi yüzünü şöyle yıka. Abi yüzünü yıka. Abi sil abi yüzünü sil. Sil abi yüzünü. Sil. Sil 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 abi yüzünü.
Ne oluyor ya?
<laughs>
Ne oluyor?
Efe. Evet sen bebek oldun ya.
Öyle mi?
Sen bebek oldun. Bir şey hatırlamıyor musun?
Hayır.
Aa, sen oradaydın bak, uçarak buraya gelmişsin ya. Sen nasıl geldin böyle uçarak buraya?
Bilmem.
Allah Allah. Sen bebek oldun, sen Eymen'i yiyordun ha Efe.
Bilmiyorum.
Evet sen Eymen'e dürüm yapıyordun. Sen Eymen'e dürüm yapıyordun, Eymen'i yiyecektin. Evet. Seni Eymen kurtardı. Eymen kahraman oldu Eymen. Değil mi Eymen? Şükür abiyi kurtardık Eymen. İyi bakalım. Evet arkadaşlar, hadi görüşürüz. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bye bye.
Hop. <laughs>